Vergisi var. Vergisi var tabii. Abi her şeyi verdim ya. Hatta öyle ki yani ben devlet...
İstanbul'un çoğu yerinde martıları görmek mümkün ama martıların sayısı bilinmiyor. Ee, üzerinde kurallar var. Martının tek kişilik olduğu ve on sekiz yaşından büyüklerin kullanabileceği yazıyor ama büyük ölçüde kurallara uyulmadığı görülüyor. Öyle ki sokaklarda, caddelerde iki kişiyi martının üzerinde görmek mümkün ve ayrıca on sekiz yaşından küçük çoğu kişinin de martı kullandığı görülüyor. <laughs> Merhaba.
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 Kaç yaşındayız?
on yedi.
on yedi.
Kuralların içinde diyor ki on sekiz yaşından küçükler kullanmamalı diyor.
Doğrudur.
Ve üstelik e, en üstte de iki kişi kullanmamalı diyor.
Ya açıkçası pek bir mazeret yok da herkes yapıyor yani.
Gidiyoruz abi.
Siz yolcu olarak arkadasınız.
Evet de arkadaşıma güvendiğim için rahat rahat gidebiliyoruz.
Ama tehlikeli değil mi? Düşebilirsiniz, farklı bir şey olabilir. Bir kural koyulmuş sonuçta.
Doğru yani öyle de.
Nereden nereye gidiyorsunuz?
Hemen şurası ya, oturduğumuz yerden kalktık.
Oturuyorduk orada şimdi. Migros'a gidiyoruz.
Sürekli kullanıyor musunuz?
Evet.
Evet.
Ee, Martı'yı ben iki bin on sekiz senesinin Eylül-Ekim aylarında kurdum. Los Angeles'ta bir iş seyahatim sırasında ilk bu scooterları görmüştüm. Fikir olarak çok hoşuma gitti. O zaman çok daha başındaydı bu iş dünyanın her tarafında. Martı da bu alanda faaliyet gösteren dünyadaki ilk beş firmadan bir tanesi. Çok hızlı e, harekete geçtik. E, bizim başından beri yapmaya çalıştığımız şey ulaşımda e, bazı tıkanmış noktalarda faydalı olabilmek. Bu şu anda çok konuşulan yerli teknoloji hamlesinin bir parçası olabilmek. Bu ülkede istihdam yaratmak, bu ülkeye bir teknoloji, bu ülkeye bir yeni soluk getirmek. Her bölgede martı bulunamıyor. Ee, biz e, düzenli olarak talebi ölçüyoruz. Ee, İstanbul'u yakından tanıyoruz zaten. Biz bir İstanbul firmasıyız. İstanbul'da çok seven insanlarız. İstanbul'da e, martının ihtiyaç olduğunu düşündüğümüz yerlere elimizden geldiğince e, hizmet vermeye çalışıyoruz. E, burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti. E, biz de bir Türk firmasıyız. E, bu ülkede izin almadan kafanıza göre hiçbir şey yapamazsınız. Biz zaten e, devletimizle her konuda çok yakından çalışıyoruz. Gerekli izinlerimizi alıyoruz. Bütün vergilerimizi ödüyoruz. E, bu şekilde de büyümeye devam ediyoruz. Bizim amacımız dediğim gibi tekrardan <laughs> e, memlekete faydalı olmak, ülkeye faydalı olmak, istihdam sağlamak ve bu yerli teknoloji hamlesinin bir parçası olmak. Şöyle, bu zaten e, iklimin çok e, etkileyici etkilediği bir iş. Yani havalar soğuk olduğunda farklı, sıcak olduğunda farklı. Tamamen Martı'daki talep sokaktaki insan sayısıyla korele. O yüzden biz de bu pandemi döneminde e, çok ciddi talep kaybı yaşadık. Ama bu pandemi döneminden yavaş yavaş çıkılmak, çıkılmakla birlikte sosyal mesafenin de koru, korunabileceği bir e, araç olduğu için Martı insanlar tercih ediyorlar. Ama halen daha biz korona e, virüs öncesindeki e, dönemdeki talebe daha tam gelemedik. Öncelikle Martı'ya kayıt olabilmek için T C K N'nizi girmeniz lazım. E, İçişleri Bakanlığı'nın bir sistemi var. Buradan T C K N ve doğum tarihi doğrulaması zaten yapılıyor. Bu zorunlu. E, bu bizim alabileceğimiz en önemli önlem. Bunu almakta da çok hassasiyet gösteriyoruz. Bizim için çok kritik. Ama kanunen bu taşıtların esasında e, yaş sınırı, binilebilecek yaş sınırı on bir.
on bir yaştan büyüklere müsaade ediyor kanun. Ama biz firma olarak aldığımız inisiyatif burada on sekiz yaştan küçüklere kullandırmamak ve bununla alakalı kimlik doğrulamamızı da yapıyoruz. Martı'da ortalama yolculuk sekiz yüz metre. Yani e, herhangi başka bir taşıtın, araba olsun, taksi olsun, minibüs olsun, dolmuş olsun mesafesinin çok altında. Yani sekiz yüz metrelik bir yolculuk hiçbir şeye rakip veya alternatif değil. Bizim burada amacımız sosyal, e, sosyal mesafenin korunduğu, toplu taşımaya destekleyici bir ulaşım e, alternatifi sağlamak. Zaten bizim yolculuklarımızın çoğu toplu taşıma duraklarına ve toplu taşıma duraklarından oluyor. O yüzden dediğim gibi sekiz yüz metre ortalama yolculuğun bulunduğu e, bir sistemin hiçbir başka sistemle kıyaslanmasının e, manası yok. Biz aslında şirket olarak yani kendimizi e, farklı ulaşım sistemlerine e, kıyaslamıyoruz. Bizim baktığımız, örnek aldığımız firmalar çok daha başka boyutta firmalar. Biz bir teknoloji firmasıyız.